Şimdi kol altımızın nasıl yapıldığını birlikte görelim. Bu parça sol parça yeleğimizin lastik on iki tane olduğu için biz buraya on iki tane ilmek atacağız. on iki tane ilmeğimizi attık. Bu sol taraf olduğu için ilmeklerimizi sayacağız arkadaşlar. Buraya geldiğimizde, yani şu ilmeğin daha önceki gösterdiklerimde de anlattım. En son ilmeğin ters olmasına dikkat edin. Çünkü buradan bedenden de bir tane alıp bunun ikisini ters olarak ön taraftan keseceğiz. Bu sol parça. Onun için bu ters düz. Hani ben buradan kafadan kendime göre şurasını ters düz yapayım diye başlamayın. O zaman burası denk gelmiyor. Ee, onu da şöyle göstereyim. Bu arka kol kesimi düz olarak kesilmiş. Biz ters olarak, yani şu çukurluğu verdirerek kesmek e, istiyoruz. Bu işlemi o şekilde yapıyoruz. Onun için e, iliklerimizi, ilmeklerimizi attığımızda e, kesme işlemini düz ilmekte değil de çukur olan ters ilmekte yapacağız. Onun için bu ilmeğimiz ters, düz, ters, düz, ters, düz, ters, düz, ters, düz, ters, düz. Demek ki ilk başlangıç ilmeğimiz düz olacak. Asri lastiğimizi örerek başlıyoruz lastiğimizi yapmaya. Şimdi son on ikinci ilmeğe geldiğimizde bu lastik kısmındaki ilmekle bedenden bir tane ilmek alarak bu iki ilmeğimizi ön taraftan ters ilmek olarak kesiyoruz. Çeviriyoruz. Önden ters kestiğimiz için arka tarafta bu ilmeğimiz düz. Bunu örmeden alıyoruz. Tekrar lastik kısmında tersleri ters, düzleri düz olarak yapıp tekrar ön taraftan kesme yerine kadar geliyoruz. Bu lastik kısmımız asri lastik arkadaşlar.
Tekrar aynı yere geldik, kesme işlemi yapacağımız yere. Bir öncekinde bir tane kesmiştik. Şimdi bu kestiğimiz ilmekle birlikte bedenden iki tane ilmek alıyoruz. Ve burada üç tane ilmeğimiz oluyor. Üçünü birden tek seferde kesiyoruz. Tekrar ipimizi arkaya atıp yine lastiğimizi örüp geleceğiz aynı yere. Kestiğimiz ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Lastiğimizi örmeye devam ediyoruz. Tekrar örüp baş tarafa gelelim. Kesme işlemimizin olduğu yere geldik. Bir kere bir tane aldık. Bir kere iki tane aldık. Şimdi tekrar bir tane. Kestiğimiz ilmek ve bedenden bir tane ilmek. İkisini birlikte alacağız. İşlemimiz bu arkadaşlar. Burada kol kesim yerine bu üç tane örnek bitinceye kadar, buraya kadar e, şimdi şöyle ayarlama yapalım. Burası üç ilmek, üç de bu altı. Bir tane de kenarında var. yedi, on, on beş, yirmi, yirmi üç, buraya kadar bu ilmeklerimizi keseceğiz. Bu şekilde yapıyoruz. Bir kere bir, birle başladık. Örüp tekrar geldik. İki tane kestik. Tekrar gidip geldik. Bir tane kestik. Tekrar gidip gelip bedenden kestiğimiz ilmekle birlikte arkadaşlar bir kere bir, bir kere iki. Bedenden iki tane ilmek alarak bu şekilde bu lastik kısmımızı buraya kadar yapıyoruz. Burada ilmek sayımız fazla olduğu için kesme e, ilmeklerimiz de fazla olacak. Bazen arkadaşlarımız soruyor, her yelekte mesela daha önceki anlattığım e, daha küçük bedenlerde bazen on beş ilmek, bazen yirmi ilmek, bazen on dört ilmek kestiğimiz de oluyor. Bu yapmış olduğumuz ipin kalınlığına ve şişimizdeki ilmek sayısına bağlı arkadaşlar bu düz olarak kesilecek olan yer. Bu büyük beden olduğu için ve ipimiz ince olduğu için e, bu burada yirmi beş tane ilmek keseceğiz. Daha sonra bedenle birlikte gidip gelip yuvarlak kısmını yapacağız. Şimdi burada bu ilmeklerimiz bitinceye kadar bu şekilde bir kere bir, bir kere iki, bir kere bir, bir kere iki olacak şekilde buradaki ilmeklerimizi keserek örelim.
yirmi beş tane ilmeğimizi düz olarak kestik. Şimdi e, düz olarak kesme işlemlerimiz bitti. Artık bedenle birlikte kesme işlemi yapacağız. Buraya kadar yirmi beş ilmekti. Son ilmeğimiz yirmi altıncı ilmeğimiz. Bunu da bedenle beraber yapacağız. Bu yirmi altıncıyı da bir tane olarak kesiyoruz ve karşı tarafa kadar örneklerimizi gideceğiz. Artık yakayla birlikte kesilecek. Burada yaptığımız bu işlem yeterli. Arada kalan bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimizi bedenle birlikte her seferinde her sırada dönüp gelip bir tane keseceğiz. Öreceğiz, döneceğiz. Dönüşte bir tane kesip karşıya gideceğiz. Şimdi yaka lastiğine kadar olan aradaki ilmeklerimizi örüp buraya kadar gelelim. Yaka kısmına geldiğimizde burada ön taraftan iki tane ilmeğimizi ters olarak alacağız. Bu birinci kesimimiz. Lastiğin son ilmeği burada ters olarak denk geldiği için lastiğin son ilmeği ile birlikte bu iki ilmeği ters olarak alıyorum. Şimdi onun önündekini iki tanesini alırsam burada iki tane ters gidecek. O da geniş olur. O yüzden lastiğin son e, ters ilmeğiyle bedenden bir tane ilmek alıp ön taraftaki yaka kesme işlemine başlıyoruz. Buradan bir tane kestik. Lastiğimizi örüp arka taraftan sıramızı tamamlayıp kol kesimine kadar gelelim. Kol kesiminde ön taraftayız yine. Buradan şimdi yuvarlaklığı verdiriyoruz. Lastiğimizi ördük. Son ilmeğe geldiğimizde buradaki bir tane lastiğimizden bir tane bedenden kesiyoruz. Ve burada dört tane ilmeğimiz kaldı. Şimdi dediğim gibi her sırada bir tane keseceğiz. Buraya kadar, yakaya kadar örelim. Orada da bir tane keseceğiz. Yakaya doğru geldik. Burada yine yakadan bir tane, bedenden bir tane. Yakamızın kesme şekli bu arkadaşlar. Buradan birer tane e, lastiğimizle birlikte bir tane bedenden bir tane lastikten keserek aynı bu şekilde oyuntumuzu yapmaya başlıyoruz. Yine kol tarafına geldik. Burada lastiğimizin son ilmeğiyle bedenden bir taneyi alıyoruz.
Burada kaldı üç ilmek. Bunu daha üç kere tekrar edip burasını e, bitirelim. Yakadan da birer tane kesmeyi unutmuyoruz. Yakadan bir tane kestik, lastiğimizi ördük, geriye döndük. Geriye dönüp lastiğimizi tekrar ördük. Karşıya gitmemiz gerekiyor. Fakat burada yine şu yaka esnetme bölümünü bir kez burada yapmak istiyorum. Çünkü artık V şeklinde bu yana dönecek. Bunun bu şekilde burasının böyle olmasını istemediğimiz için daha düzgün dursun diye lastiğimizi tamamen örüyoruz. Buradaki bedendeki ilk ilmekten bir tanesini örmeden alıp ipimizi öne alıp geriye dönüyoruz. Örmeden aldığımız ilmeğimizi yine örmeden ipimizi arkaya atıp lastiğimizi örüp aynı yere geleceğiz. Lastiğimizi örüp buraya kadar gelelim. Lastiğimizi ördük. Bu döndüğümüz son ilmeğimiz, bunu yine örmeden alın arkadaşlar. Geçirin. Normal diğer tarafları örmeye devam edin. Bunu bir de bu şekilde yapmamızın sebebi arada boşluk kalmasın diye yapıyoruz. Yani döndüğümüz yerde büyük bir boşluk oluşmasın diye. Ön tarafa geldiğimiz zaman yine burada normal bu iki ilmeğimizi keseceğiz ve burada ara hiç olmayacak. Şimdi kolumuza kadar örelim. Kol kesimimizi de yapalım. Kol kesimi tarafındayız. Yine lastikten bedenden bir tane aldık. İki tane ilmeğimiz kaldı. Bu ikisini de yok edip tekrar buraya gelelim. Artık burada yapacak bir şeyimiz yok. Yaka tarafından hep iki tane ilmeğimizi birlikte alacağız. Ön taraftan buradaki iki ilmeğimizi de yok edinceye kadar örelim. Yakamız dönmeye başladı arkadaşlar. Bakın. Burada toplama, kabarma gibi herhangi bir şey yok. Gayet güzel döndü yakamız. Örgümüze devam ediyoruz. Kol tarafından kesme işlemlerimizi bitirdik. Buradaki hizaya kadar kesmelerimizi yaptık. Kolumuzun dönme işlemi bu şekilde arkadaşlar. Buradan yukarıya artık kesme yapmıyoruz. Tamamen bu örneğimizi üzerine koyup örneğimize devam edeceğiz. Yakamızı kol hizamızla birlikte kesiyoruz. Ee, bazen e, yaka daha alttan açılsın istiyorum derseniz bunu bir örnek daha alttan e, açabilirsiniz şuradan. O da yaklaşık kol altından şöyle bir örnek daha aşağıdan. Kol kesimine başlamadan önce yakayı kesebilirsiniz buradan. O zaman daha açık olur yakamız.
Ben kol hizasıyla birlikte kesiyorum arkadaşlar. Buradan itibaren kesmeye başladığımızda bu ters ilmeklerle birlikte bir, iki, üç tanesini şimdi arka taraftan kesip üçüncü örneğimizi de bitireceğiz. Ama tabii ki bu daha çok geniş omuzumuz için. Kesme işlemlerine devam ediyoruz. İlerledikçe sayıyı size söyleyeceğim. Şimdi yakamızı kesmeye birer tane kesiyoruz arkadaşlar buradan. Yukarıya doğru kesmeye devam edelim. Yakamızın kesme işlemlerini buraya kadar yaptık. Buraya kadar kaç tane ilmek kestik? Kol hizamızla birlikte. Ona bakalım. Bu örneğimizin üzerindeki bu e, ters örnekleri de bitiriyoruz. Ve buradan aşağıya buraya kadar geliyoruz. Buraya geldiğimizde buradaki ilmek sayımız otuz bir tane arkadaşlar. Kesmeye başladığımız andan itibaren otuz bir tane ilmeği yakamızı kesiyoruz. Bunun üzerine bu son yaptığımız örnek iki sırası daha var. Onu tamamlıyoruz. Ondan sonra onun üzerine üç örnek daha koyup o da yaklaşık üç parmak falan geliyor buraya kadar. Şöyle buraya kadar daha üç örneği ne yakadan ne koldan kesme işlemi yapmadan bu gördüğümüz örgüyü olduğu gibi üç örnek daha örüp omuz hizamıza kadar geleceğiz. Daha sonra omuz kapatma işlemimiz var. Şimdi üç örnek daha örelim. Örgümüzün üzerine üç tane örnek yaparak yüksekliğimizi tamamladık. Yakamız bu şekilde. Kol oyuntumuz bu şekilde. Omuz kısmında buradaki en son olarak buraya geliyoruz. Örneği tamamlamak adına ben ön tarafa geldim. Burada lastiğimiz on iki ilmek, on dört şu yan tarafından sayalım. Buraya kadar on dört, on altı, on sekiz, yirmi taneyi şu önündeki böyle yapayım. Burası yirmi tane olacak şekilde. Şimdi sıramızı tamamlayacağız. Geriye döndüğümüzde bu omuz yüksekliğini verdireceğiz. Burasını üç kere de bitireceğiz arkadaşlar. Ee, buraya kadar geldiğimizde arka taraftan buradan geriye döneceğiz. Şu örnekten geriye dönüyoruz. Şimdi buraya kadar örgümüzü öreceğiz. Arka taraftan şuraya kadar.
Buraya kadar gelelim. Örgümüzün arka tarafından şuradaki son ilmeğin önüne kadar geldik. Burada bu düzün değil de ters olanın kenarındaki en son ilmeğimizi örmeden alıp ipimizi öne atıyoruz. Aynı lastiklerde yaptığımız dönme işlemini burada yapıyoruz şimdi. Yine döndüğümüz zaman ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Örgümüze devam ediyoruz. Burada kalan ilmek sayımızı tekrar ikiye böleceğiz. Şimdi bir kere burada döndük. Burasını bırakıyoruz. Örgümüzü örüp arka taraftan burada kalan ilmek sayımız iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz tane. Bu yirmi sekiz taneyi ikiye bölüp buraya kadar gelip tekrar geriye döneceğiz. Tekrar arka taraftan yarıya kadar geldik. Şurada birinci döndüğümüz, burada da iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört taneden döneceğiz. Buradaki son ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İpimizi ön tarafa atıp tekrar dönüyoruz. üç aşamalı kesme işlemi yapıyoruz burada. Tekrar bunu örmeden alıp yine örgümüze devam ediyoruz. Sıra başına kadar gelelim. Burada üç aşamalı omuz bölümümüzü kesme işlemlerini yaptık, dönme işlemlerini. Şimdi arkadaki bütün ilmeklerimizi bir sıra gördüğümüz şekilde omuz ucumuza kadar öreceğiz. Bu sıramızı örerken bu örmeden döndüğümüz ilmeklerimizi de bu son sıramızda bunu da örüyoruz arkadaşlar. Bütün ilmeklerimizi bir sıra görüldüğü şekilde tersler ters, düzleri düz olarak omuz başına kadar ilmeklerimizi örüyoruz. Örmeden döndüğümüz ilmeği de örüyoruz. Bu örmeden döndüğümüz ilmeğimiz, bunu da örüyoruz ve lastiğimizin uç kısmına kadar geliyoruz.
Lastiğimizin uç kısmına kadar geldik. Daha önceki yapmış olduğum yeleklerde de anlattığım gibi yine burasını lastiğimizi tek tek bitirirsek bu şekilde açılma oluyor arkadaşlar. Yani çok fazla olmasa da yine burası şuradaki toplantı gibi durmuyor. O yüzden buradaki ilmeklerimizi iki iki ilmeğimizi çok fazla sıkmadan lastik ilmeklerimizi ikişerli olarak bu şekilde örüyoruz. Ve son ilmeğimizi tek olarak ördük. Bakın bu şekilde duracak bu. Burada bütün ilmeklerimizin hepsini yaka lastiğimizin burasına kadar keseceğiz. Kapatıyoruz bütün ilmeklerimizi. Sadece yaka lastiğimiz kalacak. Burada ipliğimizi tekrar bu şekilde ön tarafa geldiği için bitirme işlemini ipimiz arkada yapıyoruz ki burası daha düzgün olsun. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi kapatalım arkadaşlar buraya kadar. İlmeklerimizin hepsini lastiğimize kadar kapattık. Omuzumuzun yükseltisi bu şekilde arkadaşlar. Omuzumuz bittikten sonra arka yaka için lastiğimize, yaka lastiğimize devam ediyoruz. Şöyle yapalım. yedi santim uzunluğunda lastiğimizi örüp ön parçamızı bitiriyoruz arkadaşlar. Bu parçamızda yaptığımız kol kesme işlemi ve yaka kesme işleminin aynısını diğer parçamız için de yapıyoruz. Bu yeleğimizin üzerimize giydiğimiz zaman sol tarafı arkadaşlar. Şimdi ben bu sağ tarafını da sökeceğim yine kol hizasına kadar. Tekrar baştan başlayacağım. Burada yapacağımız işlem yine aynısı. Bu sağ tarafımız.
Şöyle üst üste getireyim, öyle anlatayım. Burada da aynı şekilde buradan yirmi beş yirmi altıncı ilmek bitinceye kadar buradan bütün ilmeklerimizi burada yapmış olduğumuz gibi e, buraya tekrar on iki tane ilmeğimizi atacağız ve buraya e, bitirmek için şuradaki yaptığımız gibi ters ilmeği buraya denk getirin arkadaşlar. O zaman kesme işlemimiz daha rahat ve daha düzgün oluyor. Burada tekrar örüp geldiğimizde bir tane lastiğimizden bir tane şişimizden alıp bir kere bir gidip gelip ikincisinde iki, bir kere bir, bir kere iki ilmek olmak üzere ilmeklerimizi buraya kadar bitiriyoruz. yirmi altı tane ilmeğimizi bitireceğiz. Ondan sonra gövde ile birlikte e, buradan yaka kasma işlemimize başlayacağız. Buraya geldiğimizde yine aynı şekilde burada kenarda bir tane lastiğimizin ters ilmeği ile birlikte ilmeklerimizi birer birer her sırada bir tane ilmeğimizi eksilterek V yaka şeklini verdireceğiz. Yaptığımız işlem bu arkadaşlar. Aynısını diğer parçamız için de yapıyoruz. Yine omuz işlemimiz de aynı şekilde ve burada yine yedi santimlik bir e, ense, arka ense için e, yaka lastiği örüp daha sonra bunu karşılıklı şekilde dikeceğiz. Şimdi diğer parçamızın da aynısını bu şekilde yapıp yeleğimizin önlerini bitirdikten sonra arka parçasını da şöyle anlatayım. Yeleğin arka parçası yüz altmış yedi ilmek arkadaşlar. Yine aynı şekilde örülüyor. Lastiği aynı, örnekler aynı ya da kendiniz başka örnek yapmak isterseniz ben sadece burada kol oyuntusunu ve yaka bölümünü anlatıyorum. Ön tarafta yirmi, yirmi altı ilmek kesmiştik. Kalan diğer beş ilmeği bedenimizde birer tane örerek yok etmiştik ve şu yuvarlaklığı verdirdik. Arka tarafta yaparken bu biraz daha az oluyor ilmek sayımız. Arka parçayı yaparken burada on sekiz tane ilmeğimizi kesiyoruz. Buradaki son beş taneyi yine bedenle birlikte birer tane gidip gelerek keseceğiz. Arka taraf daha az olarak kesiliyor. Yine aynı şekilde birebir bir kere bir, bir kere iki ilmek alarak burasını da aynı şekilde on sekiz ilmeği keserek düz olarak bitiriyoruz. Daha sonra bu beş taneyi yuvarlamak amaçlı birer tane keserek bedenle birlikte örüyoruz. İki taraf için de aynı şey geçerli.
Arka yaka için şişimizde kol oyuntusunu kestikten sonra kaç tane ilmek kalıyorsa önce ön parçadaki omuzumuzun ilmek sayılarını sayacağız arkadaşlar. Burada kaç tane varsa, sadece bu örnek için, bu yelek için demiyorum. Yaptığınız herhangi başka bir yelek için de aynı şey geçerli. Ön tarafta yapmış olduğunuz omuz kesinti ilmeği kaç tane ise arka tarafta da ilmek o kadar olmak zorunda. Karşılıklı denk gelebilmesi için. Şimdi ben burasını da söküp buna göre ayarlayacağım. Yakayı açmak için ön omuz ilmek sayımızı sayıyoruz. Bu taraftan da sayıyoruz kaç tane olması gerektiğini. Arada kalan ilmekleri, şimdi örgümüzün burada olduğunu farz edin. Buradan omuz sayımızı saydık. Buraya kadar geldik. Buradan kesme işlemlerine başlıyoruz. Yaka kısmını, arka yaka kısmını, ense kısmını ilmeklerimizi keserek buraya yanaştığımızda yine buradaki ilmeklerinizi de sayın arkadaşlar. Burada ön omuz kaç tane ise o ilmek sayısına geldiğinizde burasını durdurun. Yani buraya karşı tarafa gelirken şuradan ilmeklerinizi kesin. Önce burasını aynı ön tarafta yaptığımız gibi yine üçe bölerek üç kademeli olarak burasını e, hemen birden kesmiyoruz tabii ki. Şurada bir yükselti verebilmek için e, dört sıra örneğimizi yapıp geliyoruz. Ondan sonra ilmeklerimizi üçe bölüp kesiyoruz. Yine aynı şekilde bir sıra düz gidip bütün ilmeklerimizi daha sonra kesiyoruz. Diğer tarafı da aynı şekilde burasını kesiyoruz. Burasını yapıyoruz. En son burası kalıyor. İlmeklerimizi yine şişimizden burayı dört sıra ördükten sonra kademeli olarak yine üç bölümde diğer omuzumuzu da kesip yeleğimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi örgümüzü diğer parçasını da ayarlayıp dikelim. Yeleğimizi komple dikip tamamlayalım arkadaşlar. Yeleğimizin dikiş işlemlerini de yaparak tamamen bitirdik arkadaşlar. Onarımını düzelttik. Kol oyuntularını düzelttik. Yaka kısmımızı da düzelttik. Arkayı da düzelttik. Yeleğimiz tamamen bitti. Ee, videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.